Emre abi bugün Mudurnu'da Dolayüz Köyü sınırları içerisinde Burj Al Babas'la ilgili projeye ilk adım atıldı. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz abi?
Müdürümüze başta şunu söyleyebilirim. Müdürümüze hayırlı olsun. İnşallah Allah tamamına erdirsin. Duamız o. Burası aşağı yukarı 750-800 dönüm arazinin içinde. Gördüğünüz gibi çok güzel bir arazi. Allah nasip etti. İnşallah hayırlısıyla 2300-2350 villa ile oluşan 220 metrekare triplex villalarla birlikte Sarot Şirketler Grubu'nun bir şirketidir Burj Al Babas. Allah nasip ederse bu çok kısa bir sürede 2-3 yıl içinde burayı komple tamamlamayı hedefliyoruz. Müdürümüze, Bolu'muza, Türkiye'mize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Allah utandırmasın.
Peki buranın satışları ile ilgili ofisler nerelerde açıldı?
Aşağı yukarı Kuveyt'te, Dubai'de, Katar'da, Körfez ülkelerinde projenin %85'i diyebilirim. Komple o bölgede pazarlamaya başlattık. Satışlarımız da iyi gidiyor. İnşallah hayırlı olur.
Hayırlı olsun memlekete.
Amin cümlemize.